Dünya mutfağı, insanlığın tarih boyunca doğayla ve çevresiyle kurduğu ilişkinin en renkli aynasıdır. Bir yerde kıtlık yaşanmış, insanlar farklı yiyecekler denemiş, başka bir yerde doğa koşulları zorlamış, korunması gereken yemekler ortaya çıkmış. Bu yüzden bazı ülkelerdeki yemekler bize ilginç, şaşırtıcı, hatta bazen korkutucu gelebilir. Ama unutmayın, bizim için ilginç olan bu tatlar, o toplumların kültüründe gururla nesilden nesile aktarılıyor. Şimdi sizi dünyanın farklı köşelerinde masaya oturmaya davet ediyorum. İşte dünyanın en ilginç yedi yemeği sizlerle. İlk durağımız Japonya. Japon mutfağı sadelik, estetik ve denge üzerine kuruludur. Sushi, ramen, tempura gibi yemekleriyle dünyaca ünlüdür. Ancak Japonların en tehlikeli lezzetiyle tanışmaya hazır olun, fugu. Balon balığı olarak bilinen fugu, içindeki ölümcül zehir nedeniyle yalnızca lisanslı şefler tarafından hazırlanır. İncecik dilimlenmiş sashimi halinde servis edilen bu yemek hem zarafet hem de cesaretin sembolüdür. Sıradaki durağımız, kuzeyin soğuk ve sert toprakları, İzlanda. İzlanda mutfağı, doğanın zorlu koşullarına karşı hayatta kalma çabasının bir ürünüdür. Balık, kuzu eti ve fermente yiyecekler mutfağın temel taşlarıdır. Bunların arasında en çok dikkat çeken ise hakarl'dır. Bu yemek, gömülüp aylarca fermente edilen köpek balığı etinden yapılır. Keskin kokusu ve sert tadıyla çoğu yabancıyı zorlar ama İzlandalılar için Viking mirasının önemli bir parçasıdır. Sıradaki durağımıza geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yeni kurulan bu sayfamıza destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler. Şimdi sıcak ve renkli sokaklarıyla Meksika'dayız. Meksika mutfağı, mısır, fasulye, acı biber ve baharatların buluştuğu zengin bir mutfaktır. Taco, burrito ve guacamole en çok bilinen lezzetlerdir. Ama bir de escamoles vardır. Böcek havyarı olarak bilinen escamoles, karınca larvalarından yapılır. Genellikle tereyağında sotelenip tacoların içine konur. Hafif fındıksı tadıyla Azteklerden bugüne taşınan bir mirastır. Şimdi Akdeniz'in kalbine, İtalya'nın Sardinya adasına gidiyoruz. İtalyan mutfağı denince akla makarna, pizza ve zeytinyağlı yemekler gelir. Ama Sardinya'da farklı bir gelenek sizi bekliyor, Casu Marzu. Yaşayan peynir olarak bilinen bu özel peynirin içinde canlı larvalar bulunur. Bu larvalar peyniri fermente eder ve daha keskin bir tat ortaya çıkarır. Sardinya halkı için bu peynir kültürel bir gurur kaynağıdır. Uzak Doğu'nun dev mutfağına, Çin'e yolculuk yapıyoruz. Çin mutfağı binlerce yıllık tarihiyle dünyanın en köklü mutfaklarından biridir. Pirinç, sebze, baharat ve sos çeşitliliğiyle zengin bir lezzet yelpazesine sahiptir. Ancak sıra dışı bir lezzet öne çıkar. Century Egg. Yüzyıllık yumurta olarak bilinen bu yemek, özel karışımlarda haftalarca bekletilen yumurtalardan yapılır. Açıldığında koyu siyah ve yeşil renkte çıkar. Çin'de bu yemek, şifa ve bereketin sembolüdür. Son durağımız Filipinler. Filipin mutfağı, Çin, İspanyol ve yerel kültürlerin birleşiminden doğmuş zengin bir mutfaktır. Tatlı, ekşi ve tuzlu tatların aynı yemekte buluşmasıyla ünlüdür. Ancak sokaklarda karşınıza çok daha sıra dışı bir atıştırmalık çıkabilir. Balut.
Gelişmekte olan ördek embriyosunun haşlanmasıyla hazırlanan bu yemek hem besleyici hem de geleneksel kabul edilir. Filipin sokaklarının vazgeçilmez lezzetlerinden biridir. Bir dakika, peki sen şimdi bu yeni kanalımıza abone olarak hem birlikte öğrenip eğlenmeyi hem de bizlere destek olarak ilham olmaya ne dersin?